Okunuşu. Tamam mı? Harekeler kaç taneydi? Üç. Bunlar nelerdi?
E, I, U.
B, B, bu.
B, B, Bu.
Şimdi bu harfimiz nasıl çıkartılıyordu? Hırıldatacağız boğazımızı. H, H, Hu.
H, H, Hu.
D, Di, Du.
D, Di, Du.
Si, Su.
Sa, Si, Su.
Ba, Zi, Bu.
Ba, Di, Du.
Boğazımızı ama yumuşak bir harf. Ga, Ri, Gu.
Ga, Ri, Gu. Ye, Yi, Yu.
Şimdi tek tek okutturacağım. Önce ben, sonra Esma, Rojan bu şekilde devam edeceğiz. Zi, Gu. Va, Zi, Gu. Hangi harfe geldik? Kalın bir harf, ağzını kocaman doldur. Ba, Zi, Bu. Ba, Zi, Bu. Kim çıkarmak ister?
Maşallah, barakallah. Buyurun, buyurun bakalım. Sizi böyle gördüm, çok mutlu oldum. Yani Allah yolunuzu açık etsin diyelim. Çok güzel bir yola başvurdunuz. Geldiğimiz günden beri düşüncemiz şuydu: hafızlık okulu açalım diye. Sizin gibi pırlantalı kardeşlerimizin inşallah Kur'an'la daha içli dışlı olmasını istiyoruz ki aileniz bu duyguyu taşıdığı için, öğretmenleriniz sizin başarabileceğinizi düşündüğü için bugün buradasınız. Ee, kısmet oldu. Sizler bak ilk başlangıcı yapıyorsunuz. Artık burası hafızlık okulumuz. Allah nasip ederse önce e, Kur'an'ın harekelerinden, harflerinden başlayıp hocalarınızla iyice öğrendikten sonra sonra Kur'an'ı hıfzetmeye başlayacaksınız. Sonra hepimizi böyle adım adım daha hızlı geçeceksiniz. Biz de sizin kazanmış olduğunuz sevaplarda ortak olalım istiyoruz. Ee, inşallah zaten namazlarınızı kılmaya başlayacaksınız. Allah'ın izniyle e, ibadetlerinizi de daha iyi şekilde yaptıkça sizden tek isteğimiz var. Bu yolu asla bırakmayın. Bazen zor gelebilir.
Ama hocalarınızla, öğretmenlerinizle beraber her zorlandığınızda biz yanınızdayız. Merak etmeyin. E, yapamayacağım diye korktuğunuz an hemen öğretmenleriniz, hocalarınız, bizler devreye gireceğiz. Bizler size inanıyoruz. Başaracaksınız. Bize de dua edersiniz. Bizim isteğimiz de o. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Allah razı olsun size.
Okul dersleriyle beraber çok güzel bir harmanlanmış, mezcedilmiş bir eğitim olacak.
Bak şöyle söyleyeyim, ben sizi çok kıskanıyorum şu anda. Sizin yerinizde olmak isterdim. Yani geriye dönüp işte ben de Kur'an'ı hıfzetmek isterdim. Ama Allah herkese nasip etmiyor. İnşallah sizlere nasip eder. Ee, hep hafıza olursunuz ve dedim ya, sizin duanızla da belki biz de kurtulmuş oluruz bu vesileyle. Allah yardımcınız olsun. Allah kolaylık versin.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun arkadaşlar. Allah kolaylık versin hocam. Buyurun buyurun oturun. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, siz nasılsınız?
Vallahi sizleri gördüm, daha çok iyi oldu. Çok mutlu oldum. Maşallah. Ne güzel bir yola başlamışsınız. Yan sınıfta da arkadaşlarınıza söyledim. Sizleri tebrik ediyorum. Çok güzel bir yola baş koydunuz. İnşallah önce e, bu yaz hazırlık başlangıcıyla Kur'an kursuna, daha sonra da hafızlığa devam edeceğiz el birliğiyle. İnşallah zaman geçtikçe de Kur'an'ı hıfzetmeye başladıkça siz de bunun tadına daha fazla ereceksiniz. Ee, yanda da arkadaşlarınıza da söyledim. Her zaman yanınızdayız. Hocalarınız, öğretmenleriniz, bizler bir ihtiyacınız olduğunda, bir sıkıntınız olduğunda, bazen zorlandığınız anlarda bile her zaman yanınızda olacağız. Ee, sizler güzel bir olayın ilk numunelerisiniz. Belki şu anda farkına varamıyorsunuz ama büyüdüğünüzde şunu diyeceksiniz. Yıllar sonra Allah ömür verirse, yani işte biz İmam Hatip'te böyle bir projeye başladık. Kur'an'ı öğrendik, hıfzettik. İlk mezunları da bizdik diyeceksiniz. Ee, bence çok şanslısınız. Sizi çok kıskanıyoruz bu anlamda. Ama e, yolunuz birazcık başlangıç anlamında zorlu olabilir. Zorlu olsa da siz bunun üstesinden gelebileceğinizi hocalarınız gördü ki sizi buraya seçmişler. Allah yardımcınız olsun. Bize de dua edin. Olur mu? Ee, teşekkür ederiz. Hocam Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyorum.
Nasıl durumlar?
Güzel elhamdülillah. Allah razı olsun.
İyi maşallah. Öğreniyorlar değil mi? İyi.
Evet, evet, evet iyiler.
İyi, Allah kolaylık versin sizlere.
Sağ ol.
Bu yaş, diyorum ya çok zorlanıyoruz.
Evet.
Bu yaş harika bir yaş. Yani yakalarsanız, gönlüne dokunursanız mükemmel netice alacağınız yaş olan bir yaş.
Maşallah. Allah yardımcınız olsun.
Ve gözleri pırıl pırıl yani.
Vallahi değil mi? Evet.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyorum hocam. Güle güle.
Ama altı bin altı yüz altmış altı ayetten müteşekkil bir mucizevi bir kelam okuyacaksınız ve ezberleyeceksiniz. Harika bir duygu. Yani bazen moraliniz bozulacak, Kur'an-ı Kerim okuyacaksınız ve düzelecek moraliniz. Ondan dolayı sizden tek istediğimiz, bazı durumlarda belki zorlanabilirsiniz. Hocam ben zorlanıyorum, bana yardımcı olur musunuz dediğinizde biz sizlere yardımcı olacağız. Oldu mu? Hoca hanımlar yardımcı olacaklar, bizler yardımcı olacağız. Hocalar. Dünyada herkes nefes alabilir ama herkese hafızlık nasip olmaz. Hafızlık bir nasip işidir. Bu sebeple biraz çalışmanız, biraz gayret etmenizi sizlerden isteyeceğiz. Tamam mı? Aralıklarla biz sizi ziyarete geleceğiz, hoş sohbetler edeceğiz, Kur'an-ı Kerim okuyacağız, eğleneceğiz, sizi aktivitelere göndereceğiz. Tamam mı? Ama isteğimiz bu işi severek yapmanız. Bir işi sevmezseniz o iş ol.
Ezberleyince e, canlı bir Kur'an gibi olacaksın.
Ben biraz önce bir örnek verdim size değil mi?
Evet.
Siz baktınız, ben bakmadım. İşte bir gün gelecek siz de böyle diyecekler ki şu var ya yürüyen Kur'an. Ne demek? Bilgisayar. Bu içerisinde bulunmuş olduğumuz kardeşlerimizin de Ankara'yı bu zaman en yakın zamanda hafız olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Hafız olmakla kalmayıp hıfz etmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in emirleriyle amel edebilmelerini, nehyetmiş olan şeylerden de sakınabilmelerini kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şeriflerinde hafız çocuğu olan anne babaların ahiret gününde başlarına öyle bir taç giydirilecek ki o tacın parıltısı güneşin, ayın fevkinde olacağını buyuruyor. İnşallah bu kardeşlerimizin de anne babalarına taç taktırabilmeyi öğrencilerimize nasip eyle ya Rabbi. Burada görev yapacak hoca hanımlara kolaylıklar nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bugün özellikle bizler için, Midyat'ımız için, ilimiz için çok önemli, çok duygusal bir gün içerisindeyiz. Rabbimize hamdü sena ederek başlamak istiyorum. Türkiye'mizde yaklaşık yüz seksen dokuz okulda uygulanan örgün eğitimle beraber hafızlık projesi kapsamında elhamdülillah bugün Midyat'ımızda iki sınıf açtık ve burada eğitim öğretimini görecek olan öğrencilerimiz bunun yanı sıra hafızlık projemizle beraber de hafızlıklarını yapacaklar. Bu gerçekten çok önemli, çok düşünülmesi, üzerinde tefekkür edilmesi gereken bir nimet. Rabbimize hamdü senalar olsun.
Projeyi aslında şöyle birkaç safhada anlatabiliriz. Öncelikle öğrenci seçimi, öğrencilerimizden hafızlık yapmaya elverişli, örgün eğitimiyle beraber olan öğrencilerimizi yaz dönemi öncesinde tespit ediyoruz. Bu öğrencilerimiz yaz Kur'an kursunda e, yoğunlaştırılmış bir hafızlık öncesi temel eğitim alıyorlar. Daha sonrasında e, eğitim öğretim yılıyla beraber hem derslerini e, örgün bir şekilde okurken hem de hafızlık yapma gayreti içerisinde oluyorlar. Hafızlık ön eğitimini, temel eğitimini tamamlayan öğrencilerimiz beşinci yılın Ocak ayı itibariyle, yani beşinci sınıfın Ocak ayı itibariyle hafızlık yapmaya başlıyorlar ve altıncı sınıfta bir yıl dondurmak veya isteyen kardeşlerimiz olursa örgün eğitimle de devam edebilirler. Bunun akabinde ise yedinci ve sekizinci sınıflarda pekiştirmek suretiyle dört yıl içerisinde hem hafızlık temel eğitimi, hem hafızlıklarını hem de hafızlık pekiştirmelerini tamamlayarak hem okul eğitimlerini hem de hafızlıklarını bitirmiş oluyorlar. Öncelikle şunu ifade edeyim. iki bin on dört on beş eğitim öğretim yılı çerçevesinde başlamış olan örgün eğitimle beraber hafızlık projesi şu an elhamdülillah birçok şehirde, birçok ilçede, biraz önce de söylediğim gibi yüz seksen dokuz okulda uygulanıyor. Elbette ki bu projenin temel ayağını Milli Eğitim ve Diyanet İşleri Başkanlığımız oluşturmaktadır. Biz bu projeyi ifa ederken hem ilçe Milli Eğitim Müdürümüz, hem okul müdürlerimiz, hem bu eğitimi verecek olan Kur'an kursu öğreticilerimiz, öğrencilerimiz, velilerimizle beraber ciddi bir emek harcayarak, onlarla bu işi çok ciddi istişare ederek bu neticeyi alıyoruz. Bu sebeple öncelikle ilçe kaymakamımız Sayın Ahmet Solmaz Beyefendi başta olmak suretiyle, akabinde ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Abdülkadir Hocamız, keza okul müdürümüz ve bu projeyle ilgilenen Abdurrahman Hocamız başta olmak suretiyle hepsine teşekkürlerimi iletiyorum. Böyle bir projenin ön ayağı olarak bizlere bu imkanı verdikleri için çok çok teşekkür ediyorum.
Adım Zehra Nur Gökalp. Kocatepe İlkokulu'ndan geldim. on yaşındayım. Çok güzel hissettim. Çünkü ben e, hafızlık istiyordum zaten. Yani bu okula girmek için e, e, çal- çok çalıştım e, ve e, sınavı kazandım. Onun için bu okula girmekten çok mutluyum. Çok güzel bir duygu. E, Kur'an'ı hatim etsem yani çok güzel olur. E, çünkü babam imam olduğu için babam da bana zaten Elifba'yı öğretmeye çalışıyordu. Onun için ben de bu okula girmekten çok mut, çok e, gurur duyuyorum. E, iyi ki burada olmuş. E, yani onun için ben de iyi ki burada yaşıyorum. E, bu okula girmekten çok gurur duyuyorum ve bu okulu çok seviyorum. Arkadaşlarımı da e, tavsiye ediyorum. Çünkü çok güzel. Öğretmenimiz Hidayet Ay Yıldız hocamız da bizi çok çok seviyor ve çok güzel öğrettiği için ben bu okulu çok seviyorum ve öğretmenimi çok seviyorum.
Medine soyadım Üçpınar, dokuz yaşındayım. Hacı Nuri Makbule Yeşilmen İlkokulu'ndan geliyorum. Hafız olmak istiyorum. Hidayet hocamızı çok seviyorum.
Ben e, önceden Kur'an'ı kendimi kaptırmıştım zaten. Çok istiyordum ben de hafız olmayı. Sonra bu sınıf, bu haberi duyduğumuz zaman, duyduğumda da direkt böyle çalıştım, çalıştım, çalıştım. Sınavın zamanı geldiğinde sınavıma düzgünce girdim, duamı ettim ve sınavımda on altı, on altıncı oldum ve e, hafız olmayı hak kazandım. İnşallah Ağustos'un sonundaki sınavı da kazanırsam buradaki hafızlık okuluma devam edeceğim inşallah. Ben e, çok mutlu oldum. Ya annem, babam, ailem çok mutlu oldu. Dedem, hepsi çok mutlu oldu. Onlar için çabalayacağım. Her şeyi deneyeceğim. Elimden geleni yapacağım. Yapabildiğim kadar yapacağım. Olmadı, olmadı. Oldu. Elimden geldiğince yapacağım.
Benim adım Firdevs e, Şeyma, soyadım Algül. E, hafız olmak istiyorum. Ben e, Mustafa Kemal İlkokulu'ndan geliyorum. Bir tane daha sınav olacakmış. O sınavı da kazanıp bu okula yaz, yaz, yazılmak istiyorum. Annemle babam, e, yani annemle babamı mutlu etme, etmek istiyorum. E, yani çok mutluyum buraya geldiğim için. Allah'ın kelamı çok güzel bir duygu. Onun için bu okula yazılmak istiyorum. Bu okula geldiğim için çok mutluyum.
Adım Asiye Helen, soyadım Demir. Ee, çok mutluyum. Hafız olmak istiyorum. Çok güzel bir duygu. Allah'ın kitabını ezberliyoruz. Çok mutluyum bunun için. Çok heyecanlıyım. Ee, tavsiye ediyorum. Herkes e, denesin. Çok güzel bir şey bu.
Adım Ecrin, soyadım Arba. Hafızlık çok güzel bir şey. Çok heyecanlıyım. Hafız olmayı çok istiyorum. İnşallah da olurum. Çok sevindim, çok heyecanlıydım. Okula geldim ama heyecanımı yendim. Yani. Çok güzel bir duygu. Yani tavsiye ederim ben onu. Çok heyecanlıyım. Duygulu çok yani. Kur'an'ı ezberlemek çok heyecanlı, çok güzel. Yani ezberlesem çok güzel bir şey olur yani. Çok güzel anlatıyorlar. Ee, Kur'an, Elif Ba'yı şu an öğreniyoruz. Sonra Kur'an'a geçeceğiz. Öyle. Herkese teşekkür ederim bunu yaptığınız için, bizim için yaptığınız için çok teşekkür ederim.
Adım Zehra, soyadım Demir. Çok heyecanlıyım, mutluyum. İyi ki açılmış. Çok teşekkür ederim. Hem eğitim alıyorum hem de hafız oluyorum. O yüzden çok seviniyorum, mutluyum. Bence çok güzel, mutlu. Hem eğitimini de alıyorsun hem de hafız oluyorsun. Evet, güzel bakıyorlar. Hocalar çok iyi. Ee, aynı şekilde hem hafız hem eğitim. Bence bu çok güzel bir şey. Aslında hafız olmamdaki amaç ben doktor olup böyle e, ameliyatta sureler okumak istiyorum. Ger- e, güzel geçsin diye. Kur'an kalplere şifa olduğu gibi insan hayatında şifadır.
Bu proje yapanlara herkese e, teşekkür ediyorum.